Arkadaşlar herkese merhaba. Bu akşamki videoda özellikle sağ klik menüsünü nasıl oluşturduğumuzu sizlere göstermek istiyorum. Ben daha önce bunu kendi kanalımda yayınlamıştım. Kanalım kapatıldığı için videoya ulaşma imkanım olmadığından bu kanalımda yayınlayamamıştım. Ancak fırsat bulduğumdan dolayı da videoyu tekrardan çekmek istedim arkadaşlar. Şimdi ilk önce böyle bir user formda benim iki tane list box'ım var. Bu list box bir, burası da list box iki arkadaşlar. Bakın sağ kliği yaptığım zaman hemen mouse'un yan tarafında yeni ekle, kasa giriş, kasa çıkış ve çıkış bulunmakta. Yine aynı şekilde bakın user formda bu çalışmıyor. Ama burada listbox ikide yine yeni ekle, kasa giriş, kasa çıkış şeklinde buradaki kodlarım çalışıyor arkadaşlar. Şimdi yeni ekle dediğim zaman bakın listbox için burada ne diyor? Kasa ekleme, kasa kartı ekleme. Aynı zamanda tekrardan girişe tıkladığımda kasa giriş işlemi, kasa çıkış işlemi. Bu ikisi aynı formu kullanıyorum arkadaşlar. Sadece renkleri değişik. Birisi turkuazın açık tonu, birisi de kırmızının açık tonu arkadaşlar. Her ikisi aslında aynı form. Burada da çıkış butonumuz var arkadaşlar. Çıkışa da bastığım zaman normalde bu formu kapatmış oluyor. Şimdi arkadaşlar burada tekrardan baktığımız zaman aynı yerlere ulaşmış oluyoruz. İşte kasa giriş, kasa çıkış şeklinde. Bunu nasıl yaptığımızı ilk önce beraberce bir görelim. Ben kodları satır satır açıklayacağım. Neyin nereden geldiğini de çok daha iyi bir şekilde anladığınızda kendi çalışmanızda doğru bir şekilde kullanacaksınız arkadaşlar. Şimdi ilk önce bunun listbox birin ve listbox ikinin mouse up olaylarına yazıyoruz. Şimdi mouse up dediğimiz zaman arkadaşlar bu mouse up olayının ne olduğunu şu kısmı ben ilk önce size söyleyeyim. Mouse up dediğimiz arkadaşlar tıkladığımız zaman bastırdığımız mouse down. Yani ben şu anda elim benim şeye basılı arkadaşlar. Mouse'un sağ kliğine basılı ve bıraktım. Ne oldu? Bakın mouse up olayı devreye girmiş oldu. Şimdi dolayısıyla ben şuraya tekrardan dikkat edin. Tıkladım, bıraktığım anda geliyor. Şimdi bu mouse up olayı. Ama şu an tıklar tıklamaz da gitti. Bu da mouse down olayı. Mouse up bıraktığım andır. Dolayısıyla burası benim sağ kliği yapıp elimi oradan çektiğim anda devreye girmesini istediğim için mouse up olaylarına yazmamız gerekiyor arkadaşlar. Doğru olanı da bu şekildedir zaten. Şimdi burada butonumuz iki ise, yani bu ikinci buton mouse'daki sağ klik arkadaşlar. If buton eşittir iki ise işte o zaman bizim buradaki kodlarımız devreye girecek. Şimdi arkadaşlar biz bunu çalıştıralım. Ne demek istediğimizi de birlikte görelim. Bakın ben mouse'a bastım, bıraktım. Bıraktığım anda şimdi kod devreye girdi. F sekiz ile adımlıyorum. Eğer buton iki ise bunun içine girmesi gerekiyor. Evet, buton iki olduğu için bu defa hemen şu T X T objeyi set ediyoruz arkadaşlar. Bakın şu anda boş ama kasaları form kasalar formunun listbox birini obje olarak burada tanıtmış olduk. Burada da pop right click menü. Şimdi o Menünün içerisini düzenleyeceğiz ve bunu açacağız arkadaşlar. Bunun için de bu prosedürü yazmış olduk. Sub pop right click menü. Dolayısıyla burası bizim sağ klik menümüzün oluşturulduğu yer. İlk önce menünün içini temizlememiz gerekiyor delete menüyle. Tabi burada delete menü hemen üstünde bakın. Şurada on error resume next ile eğer bir hatamız olursa kodun devam etmesini istemişiz. Buraya geliyor command bars. Burada menü name'imizi şimdi alacak. Burası temp menüymüş arkadaşlar. Burada temp menünün içerisini boşaltacak. Ondan sonra da eğer hata varsa veya yoksa hata kodunu sıfırlayıp bir sonraki hatayla karşılaştığında da bana tekrardan uyarı vermesini sağlamak amacıyla bu on error go to sıfırı yazmış olduk arkadaşlar. Buradan çıktıktan sonra şimdi devam edecek. Burası with command bars. Buraya ekleme yapıyoruz. Nokta add. Bakın burada ne var şimdi? Menu name biraz önceki temp menü demiştim arkadaşlar. Menu name nereden geliyor? Şurada bir constant olarak tanımlanmış. Yani burası ne demek? Aslında bu program şu anda çalışırken ki sabit olan değişken menu name'miş arkadaşlar. Şimdi şu menu name değişkenimiz artık sabit ve bunun string olduğu, aynı zamanda bunun adının da temp menü olduğunu tanıtmış olduk arkadaşlar. Şimdi dolayısıyla burada menu name'imiz temp menü. Bu da M S O Microsoft'un bar pop-up'ını, yani bu objeyi düzenleyeceğiz şimdi. Yani sağ klik menüsünün içerisindeki bütün menülerini ekleyeceğiz tek tek. Buraya işte control add diyoruz. Yani controls nokta add M S O control buton ekliyoruz. Bu kontrol butonumuzu bakın burası bir. Bakın burası bir kontrol butonu ekliyoruz. Çünkü oraya bastığımızda bu devreye girecek. Burada on action, yani bu ne yapacak? T-box yeni olaraktan action'ımız T-box yeni olaraktan tanımlanacak. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Bunun caption'ı da yeni ekle. Bakın T-box'ımız yeni. Burada da yeni ekle. Şimdi geldik Face I D'ye. Face I D'miz de on sekizmiş arkadaşlar. Face I D dediğimizde bunun ikonu. Şimdi ben ikonun nereden geldiğini hemen size şuradan tekrardan göstereyim. Bakın arkadaşlar buraya Face I D Excel yazdığımız zaman Google'a en başta geliyor. Burada iki bin üçte bu Face I D'ler herhalde tanımlanmış. Buradaki ikonlarımız, buradakiler de bunun kod numaraları arkadaşlar. Ben on sekizi seçmiştim az önce. Bakın on sekiz burada. Yani şu yeni boş sayfa anlamında olduğu için ben bunu seçmişim. Şimdi arkadaşlar Face I D on sekiz olarak bunu seçtim. Bu birinci butonum. Şimdi ikinci butonumu ekliyorum. Bunun adı giriş. T-box giriş. Şimdi bunların hepsini göreceğiz. Yine aynı şekilde bunun caption'ı, yani başlığı arkadaşlar kasa girişi. Face I D'miz de yüz otuz yediymiş arkadaşlar. Hemen bakalım yüz otuz yedi. Bakın burada artı işareti, yüz otuz sekiz eksi işareti. Biraz sonraki de eksi işareti olacak. Şurada. Şuraya kadar gelmiş olsun. Burada da T-box ana menü ve buradan da çıkışımızı yap demişiz. Buraya geldiğinde show pop-up. Şimdi bakın ben bunu buraya aldım. Mouse'um şurada dururken F sekize basacağım.
Hemen F sekizde bu kare olaraktan bulunan kısım Command Bar dediğimiz yer. Bu içerisi temp menü ve M S O bar pop-up. Yani Microsoft Office'in pop-up şeklinde kendiliğinden açılan menüsünü oluşturuyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla buna show pop-up dedikten sonra artık bakın burada durdu. Şurada benim işlem yapmamı bekliyor. Bunların her biri birer buton demiştim arkadaşlar. Bakın bir tanesi yeni ekle, bir tanesi kasa giriş, bir tanesi kasa çıkış, bir tanesi de çıkış. Şimdi arkadaşlar Face I D'si sekiz yüz kırk, Face I D'si yüz otuz yedi, yüz otuz sekiz ve on sekiz. Bunların da ikon kodları da bunlarmış arkadaşlar. Bunları ekledikten sonra buradan çıkarken yine delete menü ile bunun içerisini boşaltmayı yapmış olduk arkadaşlar. Dolayısıyla Listbox bir ve Listbox iki için bu şekilde çalıştı. Şimdi gelelim. Ben tekrardan buradan buraya bunu işaretleyelim. Şuradan view code dedim. Şunları kaldırdım. Bu artık bu şekilde geldi. Şimdi burada T-box'larımızın ne olduğunu görmek için arkadaşlar şuradaki modülün içerisine gidelim. Şimdi arkadaşlar burada public bir değişkenle txt obje as M S form listbox şeklinde bir objemizi tanımlamışız. Yani bizim normalde text box'ımız, combo box'ımız, ondan sonra list box'ımız, bunlar formun nesneleri arkadaşlar. Bu da T X T nesne adı, yani buradaki Microsoft formlardaki list box nesnesi olduğunu burada public değişken olarak T X T obje diye tanımlamışız arkadaşlar. Şimdi public sub tbox yeni. Şimdi bakın tbox yeniye tıkladığımda bu artık public olduğu için ben buna istediğim yerden erişebiliyorum. Yani user form birden user form üçten fark etmiyor. Ben burada yeniyi eğer tıklayacak olursam orada gelip bana bunu şey yapacak. Şimdi arkadaşlar burada modül birdeki kodlarımızı şöyle bir alalım. Şimdi ben bu kodları böyle biraz bekleteyim arkadaşlar. Şöyle yaparsam daha iyi oldu. Şunun önüne böyle yaparsam daha iyi oldu. Düzgün okunması için de bunları şöyle bir tık ileriye almış olalım. Bir tık ileriye almış olalım. Şurayı da ileriye almış olalım. Burada modülün içerisindeki kodlar bunlar da kasadaki listbox'ın kodları, mouse up olaylarına yazdık bunları demiştim arkadaşlar. Bunları şöyle bir tık ileriye alıyorum. Şu da önemli. Burada private sub user form'un terminate olayında, yani user form'dan çıkarken user form'un kapanır kapanırkenki olayında set txt object eşittir nothing diyerekten o list box'ları tanımlamıştık. Şimdi burada bunun artık işimiz bittiği için temizlenmesini Burada artık böyle bir objenin olmadığını söylemiş oluyoruz arkadaşlar. Bu akşamki videoda bu kadar olsun arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olabilir. YouTube kanalında videonun altına yapacağınız beğeni ve yorumlarla bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.